Yanlış yaptık.
Hakan'ın macerasına hoş geldiniz. İşten çıktım biliyorum, yüzüm gözükmüyor.
Daha başlamadan amcık biliyorum.
Boş versene abisi, ben benim maceram çok hızlı. Evet, yüzüm kapkaranlık şu an, bir halt göremeyebilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, Amerikan Oyunlarına hoş geldiniz. Ben Hakan.
Yo, bu Hakan'ın macerası abisi, Amerikan oyunları değil. Şu an ben ayrı takılıyorum kafama göre. Evet, şu an kapkaranlık, bir şey göremezsiniz, normal.
Başlatsana oğlum.
Zaten başladı abi.
Yo.
Bu ne abi, orada niye saniye var?
Oğlum niye bir şey görmüyoruz peki?
Şu an gözükmez. Ha, şimdi gözüktü. Bakayım Ömer Ömer gözükmüyor. Ömer yok olmuş. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyordur. Sanki var ya şey filmin afişindeyim gibi. Ee, bir tane kırmızı zombi vardı. Onun afişine benzettim.
Şu an çekiyor mu hala?
Evet, çekiyorum ama sola tak abi, sola sola takma yok, sağa takma. İşte ışık o kadar fazla ki bir halt görünmüyor. İşten çıktık abi. Ee, işte öyle. Sen de konuş lan biraz bir şeyler de.
Akıncı Oyuncu'ya abone olun.
Yarak duyum, yanlış duydunuz böyle, Amerikan oyunları o yanlış. <laughs> Akıncı oyuncuları da abone olabilirsiniz. Gerisi yalan zaten. Bakmayın hele şey yaptığına. E, benimkinin sesi kötü ama onun kasası kasıyor kasası. Hey, yavrum benim. Benim bilgisayarım canavar gibi, silah gibi mübarek. M yetmiş oğlum benimki. Ulan var ya paso karanlık ha. Millet diyecek ne yarak yiyor bunlar amına koyayım. Sikişiyor mu, sevişiyor mu, ne bok çeker. Ulan bir ışık da yok. Harbi doğru söylüyorsun lan aslında. Keşke oradan gitseydik. Kafama sıçayım kafama.
Dedi.
Geri dön lan şimdi. Ömer geri dön.
Oğlum çıktık zaten.
Şey bak. Sen en son sigara içiyormuşsun abi. Ben öyle bir şeyler duydum. Hı?
Ağzına sıçayım Hakan, bir sus ya.
Ha tamam, yan başka Ömer'miş.
YouTube'a koyacağız amına koyayım.
E koy oğlum, ne olacak ki? <laughs> Yavrum benim. Neyse bak şimdi. Sen gözüküyor mu? Gözüküyorsun. Tamam. Yarım yamalak. Dur abisi şuradan sağa kır.
Gelecek videoları söyle.
Ne? Gelecek videolar. Dur abisi daha ona var. Daha abone sayım on dört. Ha bak şimdi böyle daha iyi. Abone sayım. Ne yapıyor lan bu?
Dur gözükmedi.
<laughs> Nedir o? Abone sayım şu an on dört. Görüntülenmem yüz altmış sekiz olmuş. Ee, şey sayfadaki beğenme sayısı kırk bir Kocaeli olduk. Maşallahım var. Maşallah. Subhanallah.
kırk bir oldu mu lan?
Tabi oğlum. Allah korusun. Çok iyi gidiyorum. Bir yere oturalım da öyle konuşuruz moruk.
Ha.
Ha beni eve gitmeme dava eder. Ona takılıyor rakı balık hesabı. Tabi öyle bir şey yok da. Hı, şöyle tutayım ha. Böyle çok kötü. Böyle anlatınca iyi.
Oğlum bir şey gözükmüyor lan.
Gözükmez tabi. Aptal çocuk. Şöyle biraz ışığa doğru duralım. Hı. Ben gözüküyorum pasajım. Sen zenci gibi. Garip biri zenci. <laughs> Ya moruk şeyler çok tuhaf.
Ben bir şey alayım ya.
Şu ışıklar şimdi buraya efekt vuruyor ya şimdi. Turuncu gibi gözüküyor. Ne alacaksın?
Bilmem.
Ee, iyi. Bana da bir şey demedi, neyse vazgeçtim.
Yiyecek bir şey yok.
Alırım ha.
Ne alacaksın? Dur.
Yeni bir şeyler alırım.
Bakkaldayken yayın yapacağım ha mecbur. Bakkala girerken, çıkarken.
Gizli kamera.
<laughs> Ya da güzel.
<laughs>
Seni ne yapmasın?
Ay.
Nedir o işte? Kaç dakika daha? Üç dakika olmuş, daha bir şey yok. Gel lan. Adamı göre efkarlı kesin. Müzik güzel. Hassiktir duydum moruk kaç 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 duydum moruk kaç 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 Allah kahretsin kaç kaç kaç. Tanımıyorum abi. Abi bu dedi abi. <laughs> Harbiden var ha. Bakayım ön megapi önün ön kamera megapikseli kaçtı? iki olması lazım galiba. Arkadaki de sekiz eder sana on.
Oğlum arkayla çekseydik ya lan.
Moruk arkanın dakikası çok azdı moruk. Taş çarpsa otuz saniye hesabı.
Oha.
Evet tabi o kadar değil tabi de. Bunun daha fazla. Gene. iki saat. Danananan.
Oğlum zaten kaç dakika çekeceğiz?
Bilmem eve gidene kadar. Ha ha ha. Yok lan şaka. Sen hayatından sonra direkt kapatırım videoyu. Ya gene karanlık oldum.
Daha daha çektireceğiz.
Gene zenci oldum ya. Şimdi diyecekler bunlar ayrım mı yapıyor lan? İbne lan bunlar. Dövün lan bunu diyecekler. O zaman şey yaparım videonun altına. Nedir o? Ee, hem kendiminkini koyarım hem seninkini koyarım.
Ne?
He ama alırım parasını he. Şşş, Amerikan'ın oyunu bunlar.
Reklam mı yapacaksın?
Yok lan ne reklam yapacaksın ama tanıtım amaçlı işte. Nereden alacaksın lan şeyi?
Şuradan al işte bir şey.
Lan oğlum bu kameranın <laughs> amına koyayım diyeceğim ben şimdi. Cuma cuma bak ağzım bozdum Allah kahretsin. Allah çarpacak beni. Videonun başını demişler de küfür etmiyorum cuma günleri. Ama oyunda etmedim. Oyunda etmedim bak. Oyunda etmedim. Dışarıda edebilirim.
Gelecek serileri söyle, şunu alalım.
Ya gelecek seriler şöyle olabilir. Ee, daha No More Room in Hell'a devam. Ona devam. O bittikten sonra
Oğlum bittikten sonra ama araya bir tane daha koy.
yok bir şey daha yapacağım. O ayrı.
Gelin dükkan anahtarını da aşağı.
Lan dur karanlık gözüküyorum ha.
Görüşürüz.
Ne ister?
Görüşürüz abi. Nedir o işte tanıyoruz işte. Ne?
Ben bir şey alacağım.
Dur bekle lan. Ne alıyoruz?
Ben ne istiyorsun sen?
Bana rakı ver.
Yok yok. Ne alacaksın oğlum?
Amına koyayım. Dur bekle şöyle bakayım. Hadi lan bugün hatırına kola ver lan bana. Bir liralık.
Bir tane.
Aha. Normalde kolayı bıraktım ben arkadaşlar.
Ya da sen iki kamera.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
O maşallah.
İki lira mı?
Lan zaten bir bir iki senin mantığına.
Abi bir lira mı söyle.
Dur bakayım. Bak şu Olmega iyi. Şurada Olmega çok iyi.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar abi. Bekle lan ibine. Dur lan. Lan dur.
Adam gördü ama.
Ver içkimi. İçki... Oğlum yayın yapıyorum da ne yapayım?
Karpuzu güzel ya.
Ne?
Karpuz güzel.
Lan dur lan beni bekle ezileceğiz lan dur. Heh. Moruk aydınlık bir açalım ondan sonra otobüse açacağız zaten. Yayını bitiririm belki de kısa keserim. Garip biri zenci. Öyle diyorsun lan sabit kanca öyle hatırlıyorum. İkide. Al işte şerefsiz herif. Adamı aldı çarpıyordu.
Nasıl geç? Geç geç. Dur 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 dur.
Oğlum senin geçmişini sikeyim ben. Bizi öldüreceksin amına koyayım. Bizi öldürecek harbiden ha. Karanlığın da amına koyayım. Bir dahakine sabah çekeceğim amına koyayım. Biri olursa. Şimdi telefonu kaptırırız vallahi sikerim öyle iş ya. Dur şöyle yapayım ha. Garip biri zenci.
Geç geç.
Kır kır kır. Devam et. Yayına devam. Amına koyayım.
Nasıl? Bakar mısın?
Ne? Ne lan? Ne diyorsun? Polis de sikerim, seni de sikerim, delirtmeyin beni lan. Bak lan polis, polis iyi iyi. Güvenliği sağ, ananı sikmişeceğim. Ömer neredesin lan? Ha gördüm lan. İçki mi içiyorsun lan? <laughs> Amına koyayım. Vay şu an iyi efekt oldu ha. Japonlar gibi oldu moruk. Japon filmindeki siyah beyaz efekt oldu bak harbi. Şşş. Bir şey söyle lan. Öksürme sayılmaz moruk.
Tamam bir şey diyeceğim.
Eh.
Dediğin hiçbir şey duymuyorum.
Nasıl duymuyorsun oğlum?
Araba duyuyor, telefonla duymuyor zaten.
Nasıl duymuyorsun oğlum? Şu an bak benim bebeklerim duyuyor ama.
İyi.
Seninkiler nasıl duymuyor abisi?
Ben görünmüyorum aslında.
E sen çünkü zencisin. <laughs> Evet şu güzel motorun güzelliğine bak be. Kesin şey o. yüz yirmi beşlik veya yüz yirmi beşlik e, Yamaha olabilir mi? Sanchez tarzı. Cross. Ya da şey olur. Şöyle gel. Şöyle amına koyarım. Buraya gel. Şöyle gözük. Ha.
Oo.
Bak gözükmüyor yanına piç. Gel şöyle arkama ananı sikeyim çek.
Gözükmüyor ki lan.
Gözüküyor işte. Nedir o? Bak hala çekiliyor. Siktir lan. Amına koydum.
Gitti ya.
İyi piç kuralları çiğnetiyor. Bana da kötü örnek oluyor yavşak. Yavşak. Moruk şuna şey yapayım.
Kaç numara lan bu?
Ya bırak şimdi kaç numara binersin sonra. Siktirtme şimdi toynağını.
Neyse boş ver.
on ikide zaten seni diye biliyorum ha.
on üç mü?
Oo, abi abi. <laughs> Amına koyayım. Sağ sola kır.
Neredeyiz lan?
Ben de rakımı içemedim dur. Şurada aydınlık yer var. Orada video çekeceğim. Devam edeceğiz orada. İşte sonra Ömer Ömer zencisi.
<coughs> Şu an İzmit'teyiz.
Garip biri zenci.
Bizi bulabilirsiniz.
Nerede oğlum? İstanbul'da olacak halimize kaldı. Hepimiz Kocaeli'deyiz yani. Normal.
Bizi kele, kele.
Ha bazımız Kartepe'de, bazımız Göl, tabii Gölcük en güzel yer, arası yalan değil. Aha bak yine zenci oldum ya. Karanlıktayız abi.
Açığa geçelim.
Zaten
Aklıma burada biri geldi.
ne geldi?
Boş ver.
Ya senin geçmişini sikeyim abi. Ben sana demedim bir daha öyle bir şey olmayacak.
Tamam sus sus.
Yeter. Bari bunu Amerika'nın macerasını yapma bari. Aha ne oluyor? elli saniye diyor. Bir şeyler diyor. Ne oluyor?
Oh my god. Ne bileyim. Oğlum sen bunu başlattın mı ya?
Yayın mı? Çok oldu oğlum.
Bence başlamadı abi.
Yayınım biteli. Oo neyse vardır.
Bence şu an başlamadı biliyor musun?
İyi birazdan keserim.
Bence başlamadı.
Her senin götünü. E, yarı da kestik. E, devam ediyoruz. E, Salah'ın çantası düştü, dakika bir gol bir. Ömer ne düşünüyorsun? Aha gözüküyor şu an.
Akıncı Ocağı'nın Ömer Arat.
Ben çok yorgunum.
Niye yorgunsun? İşten çıktık daha yeni değil mi yeni?
Şimdi yarın Krafir videosu koyacağım. Çok güzel oldu.
Ha, abisi gerisini söyleme amına koyayım. Bu benim kanalım amına koyayım. Ee, videolarla ilgili şöyle bir şey yapacağız. Zombi oyununa devam. Araya bir şey koyabilirim. Kesin bir şey söylemeyeyim. Çünkü ben zaten nasıl diyeyim, bir oyunu bitir, bitirmeden başka oyun yan yana çekmem. Benim öyle bir huyum var. Çünkü kafam karışır bu sefer.
<laughs> Niye lan?
Abisi dur şöyle yapayım. Ee, dur. Gözükmüyoruz ki, ben sanki zombi gibi gözüküyorum şu an.
Tamam salla ya.
Ben sana dedim öküz oraya geçelim diye.
Ne var oğlum orada? Gel geçelim.
Aydınlık, aydınlık.
Gel. Ah, otobüs gidecek ya.
Otobüsün amına koyarım şimdi ha. Senin amına koyarım otobüsünde.
Bugün koyar mısın videoyu?
Koyacağım tabii mal. Benim internetim hızlı. yirmi dört kat. dokuz kat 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 dokuz öyle bir reklam var ya, bu da yirmi dört kat. Kızları etkileyelim lan.
Ha?
Kızları etkileyelim. Ha, nasıl çekiyor değil mi?
Kızı ne yapacaksın?
Amına amına. <laughs> Ya, amına. Şöyle geç. Neyse ya, siktir et. Kız işiymiş falan.
Ah.
Bakayım böyle.
Böyle daha kötü yalnız.
Bakayım dur.
Tamam oldu.
Lanet olsun adamım.
Şimdi sen gözükmüyorsun. <laughs>
Yo ben gözüküyorum ama tam gözükmüyorum. Zombi gibi.
Oğlum her yerim ağrıyor ya.
Niye oğlum, iş o kadar yorucu değil lan bana göre. Ama tabii hep ben tar-
Oğlum bir saat anlatırım ben lan. Burada da mı iş?
Olsun, antrenman gibi ol diyelim. İyi. <laughs> İyi güzel. Niye bana bak lan şuradaki kızın siktir oğlum. Orada kız bana baktı amına koyayım. Hadi siktir. Sevgilisi.
Kezban ama diyor.
Ya salak.
Hangisi lan hangisi?
Salak salak konuşma şimdi.
Hangisi?
Ya kes şimdi, bırak şimdi.
Telefonun elinde telefon var mı?
Başka kız mı var? Gerizekalı senin ağzına sıçayım.
Var, iki tane daha var. Niye çıkmadı?
O, o çalışan. O.
Sevgilisi lan o.
Ya biliyor. O yüzden laf atmak için. Ya bana yakışıklı. Ya kapa çeneni Ömer. Ben hala gözüküyor.
Az siktir. İstasyon gitti. Harbi diyorum otobüs gitti lan.
Hey istasyonun amına koyayım be. Lan şuradaki şuradakilerle sigara içiyor ya.
Ya o şimdi bin iki yüz on lira.
Benim isim geldi, ben bıraktım moruk. Bıraktım. Bir dakika lan, bıraktım mı? Ne diyorsun oğlum? Ben hiç içmedim ki. Benim kafa gitti bak bunu içince.
Evet.
Al tut lan şunu iki dakika. Benim kafa gitti moruk. Ben hiç içmiyordum ki. Kafa gitti, kafa kafa. Ha.
Ben al lan şunu.
Abisi kafa yaptı dur. Bayağıdır içmedim çünkü ondan.
<laughs>
<laughs> Ah, siktir. Gel bir dakika kulağım söyleyeceğim gel. Oğlum her şaka çok kötü oldu bak şimdi.
Ben sana dedim en başta bana dedin.
Yani abisi bırak şimdi.
Ya.
İşin zorluğunu biliyordun ya zaten sen. Bak bana. İşte işin zorluğunu biliyordun abisi. Ben dedim sana. İyi oluyor o zaman maaş. Maaşımız iyi.
Çok. Ben şimdi maaşı bilgisayar alacağım.
Nasıl almayı düşünüyorsun? Ey Allah maaşı.
Bilmiyorum.
Senin amına koyayım.
İninal kartı atarız artık.
Bilmiyorum moruk. O da Amerikan'ın oyunu. Bak lafı gibi. Şimdi bir dakika, sen dedin ki bana şimdi ben e, birinci koyacağım. İkinci de birinci traka koyacağım bu ilkini kestiğimi.
Hadi hepsini birinci traka koyacaksın.
İkinci. Ee nasıl olacak öyle?
Bak.
Ha tamam çözdüm, tamam tamam tamam.
Yanına birleştireceksin işte.
Amına koyarım böyle iş. Kızın da ilk defa sigara içtiğini görüyorum. Normalde pek kız içmez kolay kolay sigara. Harbiden.
Bizim okulda içiyorlar.
Ya seninki yavşak demek yani. Harbi.
Oğlum bizim okulda şey yaptı lan hoca.
Ne?
Kızı çıkardı dışarı böyle sigarayla. <laughs> Dövdü nasıl diyeyim. Çok komikti ya.
Kızın elinde sigara vardı.
Ee.
Ulan Allah ne yapmasın. Harbiden ben şaka mı arkadaşlar? Ben sigara içmiyorum. Hele benim kafa bir anlık gitti. Daldım bir an. Arkadaş da içmiyor. İçmiyorsun değil mi lan?
İnşallah.
Aferin lan.
Sporcuyuz biz.
Sen sporcusun. Ben normal çalışan bir adamım.
Ben basket oynuyorum.
Ben ne yaptım belli bile değil.
Oğlum kapkara la. Ha. Saat kaç?
Abisi yayındayım şu an. Nasıl göstereyim saat sana? Ama.
Sekiz buçuk.
Ya. Hiç sarma be. Geçen gün takılıyoruz abi. Sonra ne oldu biliyor musun?
Ee.
Sonra şekil abi. Abi sana götlük olsun. Aa.
Hiç yabancı dizi izliyor musun?
Yok be moruk, niye?
Ne bileyim ben How I Met Your Mother'a başladım. Çok güzel.
Ee, onu ben biliyorum be abi, ne bileyim. Ee, ne oldu da? Bu ışık sistemini tam amına koyayım abi, ben ne diyeyim? Gözükmüyorum. Canın cehenneme diyorum. Şimdi şuraya otursak adam bilecek ki bir şey yemiyoruz içmiyoruz, siktirin gidecek. Ben de patlayacağım ona, küfürü basacağım. Oo, Amerikan oyunları. Harbi bak.
Oo.
Ne oldu lan?
Başım ağrıyor. Çok yoruldum.
Senin de her tarafın ağrıyor. Götüm ağrıyor, başım ağrıyor, kıçım ağrıyor. Nasıl bir adamsın? Erkek adam bir yere ağrımaz lan. Ağrırsa da zardır ağrır. Senin amına koyayım ya. Ay. Evet şu an görgüsüzlük yaptım biliyorum. Ama biraz onu çöp çöp atacağım.
Lan burada çöp var lan.
Niye demedin? Öküz tut şunu.
Kör müsün?
Tut. Kendini göster. Konuş, bir şey yap, küfür et.
Merhaba.
Merhaba ben malım diyor. Ha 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 amına koyayım.
Merhaba, benim adım Name.
Benim adım Name mi?
Hakan benim kanalı galiba açıklama kısmına koyar mısın?
Ne?
Benim kanalı açıklama kısmına koy da görsün. Ya da Akıncı Oyuncu'ya girin.
Ya yavrum şöyle yapacağız. Bekle. Şöyle gel, şuraya gel. Tam şuraya ha, gözük. Gözük diyorum, kaybolma ha. Yalnız biz de şey gibi olduk. E, Call of the Ghost gibi, ben Hash Walker gibi bu taraf gözüküyor. Maskesi yok mu onun? Onun gibi oldum moruk harbi işte. Nedir o? Ee, nasıl diyeyim? Ee, Akıncı oyuncu iyi, iyidir ama Amerikan oyunu kadar iyi değil. Çünkü çok şekil hareketler yapıyor. Bazen atarlarına trip yapıyor bana. Bir koyarım bir daha koyarım. Onu bilsin. Amerikan oyunları devam edecek işlerine. Akıncı oyuncuyu bilemem ama ona da hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol.
Yani e, bu, bu videonun altında normal belirteceğim şeyini. Abone olun ama bana daha çok olun. <laughs> Ve lanet olsun adamım. Ne yapıyoruz?
Bitirelim mi artık?
Ne? Ben Amerika'ya satacağım oğlum daha. Dur daha Obama'yı arayacağım da telefon burada.
Ne konuşacağız?
Abi oyun hakkında bir şey söyle bakayım bana bir. Bir söyle bakalım.
Ne söyleyeyim?
Anam ne demek ne söyleyeyim? Bir şey söyle işte.
Ne söyleyeyim lan?
İşte herhangi bir oyun nasıl diyeyim, ee, ne oyun tavsiye edersin? Amerikan bilgisayar.
Bilgisayar, bilgisayar oyunu açmadığı için zaten yorum yapamıyorum.
Seninki oyun açmıyor mu?
Ee, sen senin ne iler sen söyle o zaman.
Benim iyi. Şimdi şöyle diyeyim abi, Watch Dogs var. Kaldırır yani. M yetmiş A D silah gibi mübarek. Yapar yani. Bay Gentleman alamadı zaten. Boru değil. İşte ekran kartı biraz sıkıntı yaratıyor. Umarım bir şey yapmaz o oyundan. Senin ne lan ekran kartı?
Ne bileyim ya.
Ne demek ne bileyim lan. Ne?
Bilmiyorum.
Allah'tan var ya, benim üstümdeki de parlakmış ha. Yeşil, sarı, siyah. Siyah değil. Ye- e, sarı, beyaz, yeşil.
Siyah yok mu?
Siyah yok. Şunu sayma amına koyayım. Nedir abi? Evet. Cuma camiden camiye gidene kadar Cuma ondan sonra biter. Benim bildiğim değil mi lan? Ondan sonra bas küfür tabii tabii ha. Ama oyunlarda etmem yani abi. Ben bilmiyorum. Abi ürün olarak ne alsak ya? Bilmiyorum ki. Ürün ürün işini ben çok kafaya taktım ya. Neyse o bizim yeni gelen çocuk yok mu şeyde? Anla işte.
He.
O, o soracakmış arkadaşına. Nedir o? Kulaklık bakacak bana moruk. Acaba diyorsun ki normalde e, facecam oyunlarda da mı acaba şey yapsam? Kulaklık kullansam?
Nasıl yani? Hepsini kullanacaksın oğlum.
E iyi de canlı yayında nasıl yapacağım abi?
Nasıl yani?
Canlı yayında normal mikrofon kullanmak istiyorum ben.
Oğlum niye?
Abi öyle şekil olsun yani, o da benim artistliğim.
Sen misin? Dışarı ses gidecek.
Sek... E, ya annem bir şey almaz ama.
Sen misin?
Tabii ben bilirim, eşek herif, ben bilirim, aptal çocuk.
Bence ne yap biliyor musun?
Ne?
Şu telefon kulaklıkları var ya, kulak içi.
Şimdilik onu mu kullanayım?
Hayır, onu al. Tamam mı? Bir tane de on milyonun mikrofon al. Öyle yap, daha mantıklı.
Moruk çok zor. O onu ben de nasıl kuracağımı bilmiyorum.
Şimdilik.
O takılma yeri var ama onu nasıl kuracağımı bilmiyorum. Sıkıntı orada.
Mikrofonu mu?
Yok, kulak kulak içini.
Niye oğlum takıyorum ben bu kullandığım Samsung'un var ya.
E ben benimkini taktım, bir bok olmadı moruk bende.
Nasıl olmadı lan?
Ya ben yapamadım gerçi de.
Ben normal taktım çalıştı nasıl? Bu Samsung'un var ya, onu kullanıyorum ben. Videoda onu kullandım.
Ya sekerim bana ne amına koyayım, ben normal takılıyorum. Yarın da devam ediyoruz. Şu niye kırmızı oldu lan, bak yine sinirlenmeye başlıyorum bak.
Oğlum durduk, elli saniye sonra bitecek galiba.
Ay sikeyim ananı.
Hadi kapanışı yap bari.
Kapanışı yapayım. Ee, sayfalarımızı <laughs> beğenin, takip edin. Kanallarımıza abone olun. Tabii ben çok. Bana, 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 çok bana. Amerika'yı bombalarım ben zaten değil mi? Şimdi amına koyayım siyasete karışacak iş. Gerçekten arkadaşlar dediğimiz gibi sayfamıza abone olun. Beğen. İşte kafa gitti. Sen söyle.
Abone olun.
Sayfaya.
Sayfa ne diyeyim dur.
Bunu da bunu.
Şey, kanala abone olun. Ee, beğeni, beğeniler bizi teşvik et.
Kanalı beğenin. Kanalı beğenin.
Beğen, hayır. Videoyu beğenin, videolar bizi teşvik ediyor yani bizce.
Sayfa. Tamam bir de ben yapayım.
on saniye.
Aman aman. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi görüşürüz.